Club. Tan tan tan, tun tun tun, tan ton tan tun TANTUNİSPOR'la yepyeni bir
Çat. Güm.
Club heyecanına, MyClub serverine hepiniz hoş geldiniz. kırk yedinci bölüm hemşerim. Buradan Mardin'e, Mardin'den bizleri takip edenlere, TANTUNİSPOR fanlarına, hayranlarına ve sevenlerimize kocaman bir merhaba ve sevgiler. Hocam kesin si bemollü.
Olabilir.
Kesin si bemoldü. Öyle tahmin ediyorum.
Olabilir.
Ali Kerim hocam yanımda. Ali Kerim hocam hoş geldin. İlk defa mı yapacağız ya biz?
Hoş bulduk.
Ya daha önce bir kere oynatmıştım da eski seriydi galiba, hatırlamıyorum.
Ay, bir kere oynadık da.
Gençler, Ali Kerim hoca oynayacak. Allah'ım nasıl güzel bir rahatlık. Oynamak istemiyordum MyClub'ı. <laughs> Dur hocam. Önce anlatayım, ben sana maç zamanı vereyim.
He.
Gelen kutum o girmeye girmeye iki tane on bin G P kesin. bin beş yüz. Bu ne ya? bin beş yüz G P vermiş. Lütfetmiş ya. <laughs> bin beş yüz G P nedir? En son yedinci klasmana çıktım ben. Birkaç maç yapmışım. Şu anda tertemiz bir sayfası var. Takım yönetimi diyoruz. Bizim teknik direktörümüz Jimenez. Ve işte efsane kadro gençler. Müller, Benzema, Lionel Messi, Küçük enişte, Pogba, Martinez, Kroos, Alaba, Ramos, Neuer, Badstuber, Carvajal. Tabii ki yedeklerde Baka. Ondan sonra Gareth Bale. Hocam Gareth Bale ile Messi dönüşümlü oynatıyorum. Ondan sonra diğer yedeklere bir gelin ya.
Hmm.
Neymar. Neymar nasıl yedek ya? Bir dakika, Neymar'ı Müller'in oraya alalım. Tabii ya, şöyle olsun. Ondan sonra bir o yok zaten.
Cristiano Ronaldo yok değil mi?
<laughs> Hepsi var. Takımın ruhunu kes. doksan dokuz diyor. Şimdi gençler Ali Kerim Hoca bir maç yapacak. Ondan sonra da ben bir maç yapacağım. Ee, dur ya, biz kulaklıklarımızı niye takmadık? Takalım. Bilmiyorum işte. Musref Cesur. Ali Kerim Hoca'nın rakibi. üç yüz yetmiş dokuzmuş derecesi. Şimdi hocam bir oyun planı de. Bakmaya gerek var mı bilmiyorum da bak bir.
Yok, bana gerek yok.
Çöken biten göçen yok herhalde. Tamam, çık o zaman. Çık direkt başlama vuruşu de. TANTUNİSPOR rakibimize tabii ki başarılar diliyoruz ve tabii ki en büyük başarılar Tantuni Spor'un. Eğer olur da gol atarsak gençler, her zaman olduğu gibi salla kafayı müziğimiz var. Hazır mıyız? Salla, salla, salla kafayı, salla, salla, salla kafayı müziğimiz var. Ve eğer olur da gol yersek tabii ki istemiyoruz. Ne, neyimiz yanımızda hocam?
<laughs> Neyimiz?
<laughs> Neyimiz yanımızda? Rakibimiz ayar seçiyor şu anda.
Niye bekliyor?
Diğer kullanıcılar ayarlarını seçiyor. Be- hocam bir de böyle yapıyorlar biliyor musun?
Allah Allah.
Bek- Şimdi orada süre var, tamam mı? Sıfırına kadar bekletip seni deli etmeye çalışıyor. Bu öyle değilmiş, bu kardeşimize onu demiyorum ama bazıları onu yapıyor. Seni strese sokuyor. Moralini bozuyor, tamam mı?
Allah Allah.
Bana hiç ırgalamıyor onlar. Bakıyorum ya, bekletiyor. Ben de bekliyorum. Başka bir şeylerle uğraşıyorum. Bir saniye kala ben de basıyorum ondan sonra. Az sonra bakalım TANTUNİSPOR ne yapacak rakibi karşısında.
Allah.
Galatasaray TANTUNİSPOR mücadelesi ve mücadele başlayamadı hala. Hah, başladı şimdi.
De Bruyne Mata ile oynadı. Biz bakmadık rakibin şeyine falan da, kadrosuna falan da.
E ha bir dakika.
Aa dur dur dur. Ali Kerim Hoca hep işte Ali Kerim Hoca'nın.
Al sen oyna.
Ali Kerim Hoca oynayamıyor gençler gamepad'in şey zımbırtısıyla. Durun. Oyunu durdurmam lazım.
Bir topu bir yere at.
Ee, ona şeyleri seçmek gerekiyor işte kısaca. Dur ama sakın. Hah tamam. Şu yön çubukları Ali Kerim Hoca onlarla oynuyor Allah Allah. Ali Kerim Hocam buyurun. Ondan sonra da ben unutacağım. Bir gireceğim MyClub'a, <laughs> o oynamıyor olacak. Juan Mata kullandı taç atışını. Fernando bir şeyler oldu. Çok enteresan bir şeyler oldu. İnternette bir gecikme oluştu. Badstuber verdi pası şimdi. Toni Kroos. Pogba. Pogba, Messi. Küçük eniştemiz Carvajal'i gördü. Ortada kaldı top.
Ee,
Albiol. Benzema girdi araya. Aferin Benzema. Şimdi Alaba. Allah'ım kadroyu kes. Çok güzel bir pas Benzema'ya. Benzema iteleyemedi topu. Luis Figo.
ne bu ağırlık ya?
Ramos.
Ne oluyor böyle?
İnternette bir sıkıntı var hocam işte.
Allah Allah.
Alaba kullandı. Toni Kroos verdi pasını Neymar. Şimdi Benzema veremedi. Kroos bir ara pası düşündü Benzema. Yine internet enteresan. Benzema'nın pası. Alaba tut onu. Yap ortaya. Yap ortayı içeriye. Yerden bir orta düşündü. Ortalık karıştı ama olmuyor. Mata. Dakikalar on iki sıfır sıfır Ali Kerim hocam. Nasıl peki? Biraz anlat.
Valla şu anda böyle bir acayip o bahsettiğin hani geçenki o gecikme yok yani, aynısı yok.
Ya PlayStation dörtte daha iyi o P C'ye nazaran.
Play, tabii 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 canım. Daha iyi.
Ama işte çıldırtıyor rakipler genelde beni. Neymar. Güzel bir müdahale.
Ya şeyde göremiyorum topu ya.
Clichy.
Top topun rengi
E, topun şeyi seçmiş. E, farklı bir top seçmiş. Ama yine de mesela ana lig oynatsam sana aradaki farkı çok iyi hissedersin. Çünkü ana ligde anında bastığın zaman tepki veriyor. Ama bunda vermiyor. Gel baba. Gel oğlum gel. Niye kapılarda bekliyorsun sen? Saygılı çocuk. Bak kayıt yapıyoruz ya, oralarda bekliyor. Pogba. Pogba sürüyor. Pogba. Pogba iki kişi birden taktı peşine Pogba. Orada niye pas verdin artık? Gömeceksin işte ben. Benim huyum o. <laughs> Ali Kerim Hoca da öyle oynamaz.
abi ben
Pogba veremedi pası. Badstuber. Şimdi Carvajal. Pogba. Messi. Küçük enişteden Pogba'ya nefis bir pas Pogba. Pogba. De Bruyne. Neymar şimdi. Neymar kaleye baktı. Neymar vuracak artık. Vursun birileri oradan. Hocam bu şeyde çok fazla öyle zor yani. Giremiyorsun online olduğu için. Şimdi De Bruyne. Alaba. Alaba. Egemen Kaan. Egemen Kaan bisikletiyle gidiyor şu anda.
faul yok mu ya?
Luis Figo pasını verecek. Acayip kasılıyor, enteresan ya. Senin şansın hocam bu da. Ramos. Verdi Alaba. Verdi Kroos. Verdi Pogba. Pogba'dan Benzema'ya. Ali Kerim Hoca bir de var ya şu maçı alırsan efsanesin ha, biliyor musun?
Aferin ama.
Hadi be.
İşte o ters oldu o vuruş. Mandanda kaleci, dakikalar otuz iki. Pogba'nın önüne düştü top. Pogba içeri sokulup şut atabilir Pogba. Hemen geldiler ayağa soktular.
Hadi be.
İşte çok tutmayacaksın topu. Martinez. Efsane isim Martinez. Cross verdi Pogba. Pogba'dan Rabona bir pas. Toni Kroos. Toni Kroos döndü. Vur artık, dön içeriye. Nerelere gittin? Sonradan bir şey oluyor değil mi? Sen buraya dön diyorsun, sonradan oraya dönüyor falan.
Aynen öyle.
Neymar. Aferin ama Ali Kerim Hoca vallahi iyi oynuyor. Ben beklediğimden daha iyi yani şu anda. Pogba bir de gol atarsa efsane. Kroos. Çok zor bir yere pas attı Neymar'a. De Bruyne dakikalar otuz altı. Neymar <laughs> ayakta duramayan Neymar yapmış Konami. Alaba kaptırdı topu.
Hadi be. Alırım demiştim.
Dakikalar otuz dokuz, köşe vuruşu kullanacak Galatasaray.
Atar mıyız abi?
Ne atıyorsun?
Kontratak.
Atarsın tabii abi, koş.
Herhalde kendi kaleme atacak değilim.
Messi küçük enişte, küçük enişte, küçük enişte, küçük enişte.
Küçük enişte nasıl konuşuyor?
E, fena değil ama benim beklentilerim çok karşılamadı küçük eniştem ya. Bak sen bastın tuşa, altta çıktı, hala küçük enişte yürümeye devam etti.
Hadi be. Evet.
Yani sanki o şut, pas, ara pası ve orta tuşlarını e, yön tuşlarından daha geç algılıyor gibi. Mesela sen bir yere dön diyorsun, bir dönüyor ama bastığın zaman çok daha geç algılıyor. Nedense öyle bir gecikme var. Martinez şimdi verdi Carvajal'le. Carvajal Pogba. Pogba veremedi. Niye?
No.
Çünkü orada internet Jortingen. <laughs>
<laughs> Abi yalnız.
Ne yapıyorsun hocam sen, hile falan mı yapıyorsun ya? Ha? Sen internet hilesi falan mı yapıyorsun?
Vallahi bir şey yap. Vallahi ne yapıyorum abi ben de bilmiyorum.
Badstuber, Martinez, Toni Kroos artık maçta son saniyeler. İtalyan hakem çaldı düdüğünü ve sıfır sıfır bitti ilk yarı. Galatasaray sıfır, TANTUNİSPOR Kulübü sıfır. Hemen ikinci yarıya başlıyoruz.
Eee abi bu ne?
Vallahi bilmiyorum, çok enteresan bir şey. Yani bizim internet gençler o koptu. Sizinle bağlantı kötüleştiği için koptu. İbrahim doğru geldi. Yalnız bir altı yedi dakika bekledik hocam, değil mi? Uyuyorduk az daha yani.
Aynen. Aynen.
Bulamıyor. Şimdi gençler hemen biz ev sahibi olduğumuz için Çakma Ekstrem Arena stadını seçiyoruz. Gece diyoruz, formamız güzel, oyun planı, rakibin ruhuna bakıyoruz. Bakmaya gerek yok, doksan dokuz. Bizimki de zaten doksan dokuz. <laughs> Takım böyle bir güzel. Ben bu sefer şöyle bir şey yapacağım. Messi'yi çıkartıyorum. Gareth Bale'i alıyorum. Ve başlama vuruşu diyoruz. Tantuni Spor'umuz her zaman olduğu gibi başarılar diliyoruz. Bir önceki maçımız Jortingen oldu. Bağlantı problemi falan oldu. İnşallah bu maçta öyle bir şey olmaz. Ve onu saymıyoruz zaten. Bu birinci maçımız. İkinci maçımızda yine Ali Kerim hocamızı oynatacağız. Allah Allah. Aa, ne oldu? Kazandık herhalde maçı.
Aha seviye atladınız diyor.
Ha. Niye öyle oldu ya? Ve rakip geldi.
Ben
Todo, Todo Terrono sekiz.
bence onunla ben oynayayım.
Girebilirsek sen oyna, tamam. İşte Juventus stadı. Bakalım bir mücadele bir başlasın. Dur, ilk yarı ben oynayayım, ikinci yarıyı sen oyna.
E öyle yapalım.
Öyle yapalım.
Bir maç yapalım.
Tamam. Lukaku. Aa dur sen oyna. <laughs> Yönler, yön tuşları işte, of ya.
Ha şey mi?
Hamşik. Hamşik vermek istedi, pasını veremedi. Martinez. Martinez arkasında kaldı ama yine de verdi. Haysej.
Benimkiler sanki bir çok şey yaptılar ya, dağıldılar.
Martinez şimdi. Martinez verdi pasını Pogba. İnternet Jortingen. Bizle ilgili problem olabilir. Pogba bir ara pası düşündü, gitmedi. Mangala. Ramsey. Pogba. Of, bir Rabona. Gol olursa efsane. Benzema. Gol, yerden yuvarladı. Rabona vuruşu. Hazır mıyız gençler? Salla. Salla. Salla kafayı, salla.
Hemen başlattı ya.
Salla. Şimdi hemen başlatıyor ama ben kafa sallatabiliyorum. Elim boş. <laughs> O güzelliği var tabii.
<laughs>
Tamam, yeter bu kadar. bir sıfır öne geçti Ali Kerim Hoca, golünü attı. Aferin Gareth Bale. Sağdan yara yara gidiyor Gareth Bale. Yaptı ortaya. Aman Carvajal yedi golü.
Aa, bu ne ya?
Hadi bakalım salla.
Aa. <laughs> Aa, bu ne ya? Hemen gol yedik.
Ya çok basit geldiler kardeşim. Ben neyimi dövüşleyeyim de.
Vallahi ya.
Hemen geldi attı golü, gitti adam. Olacak iş mi bu?
Faul yok mu? Faul yok ya.
İşte böyle abi, vermiyorlar faulü işte. Adam kayıyor o yüzden, güveniyor. beş faulümden birisini anca verir diyor. Benzema rovaşeta!
Hadi ya.
Benzema vurdu. Yandan az farkla dışarıda değerli izleyiciler. Dakikalar on. Gel kafama kon. De Gea şimdi.
<laughs>
<laughs> De Gea kullandıktan sonra Kroos şimdi. Ramos. Ramos verdi pasını Kroos. Kroos bir ara pası Benzema köşeye yuvarla. Plase. Yuvarla sana çocuğum. Demekledi ve gol. Hazır mıyız gençler? Ha, bu güzelmiş ya. Salla. Salla. Salla kafayı, salla. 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 <laughs> Güzel. Hamşik Kroos aldı. Kroos topu arıyor etrafında. Neymar.
Hadi be.
Şimdi rakiplere ters gelebilirsin sen. Çünkü online oynayanların belli bir alışkanlıkları var abi. Sen ilk defa oynayınca bir tuhafına gidebilir adamın.
Öyle mi? Niye?
Bilmiyorum, adam beklemediği hareketleri yaparsın. Beklemediği yere pas verirsin falan yani. Martinez, Pogba. Şimdi Kroos. Kroos kaybetmedi topu. Verdi pasını Messi. Küçük enişte bir ara pası Benzema. Yok artık LeBron James köşeye Benzema. İşte Ali Kerim'in basit golleri. Ali Kerim'in basit golleri. Ben olsam bu ömrünle vurmuştum biliyor musun?
Öyle mi?
<laughs> Aynen öyle. Hazır mıyız gençler? Yalama olsun kafalar. Salla. Salla. Salla kafayı salla. Yeter fazla sallama. Şimdi Kroos yine Benzema'ya. Artık bu ne ya? Leblebi gibi gol atıyor diyecektim, atamadı.
<laughs>
Atamadı Ali Kerim hocam, orada Pogba, şey Alaba var. Alaba, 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 Alaba. Gel vatandaş, Alaba, Alaba. Kroos şimdi. Kroos orada bir internet problemi ama bak devantaja bıraktı. Devantaja bırakmasaydı oradan knuckleball yaparak internet Jortingen, Alaba müthiş hareketler, Alaba. Oradan vurursa gol olur. Alaba vurdu. Yandan çok az farklı dışarıda.
Oo.
Alaba. Orada faulü vereydi, knuckleball kullanırdık. Dakikalar yirmi iki. De Gea yine kullandı. Rakibimiz şoklar içerisinde. Benzema. Oo, bakkala, çakkala, ormana bilmem nereye gönder. Benzema vur artık ama çok çektin ya.
Hadi be.
Güzel ama Kornel.
Neyse canım. Nasıl Hasan Hocam, iyi oynuyor muyum?
Vallahi süpersin. Benden benden iyisin hocam. İyi, vallahi ben de güzel oynuyorsun.
Ciddi misin?
Şimdi dakikalar yirmi dört kullandı. Daha bol zaman var ama her şey değişebilir. Martinez oradan kornel. Bir kornel daha.
İyi.
Yalnız hakeme selam olsun bakın. Yalnızlıktan kuduruyor orada. Öyle kalmış tek başına. Toni Kroos şimdi kullandı. Müthiş bir orta. Hamşik boşta kalan top Mangala. Şimdi Carvajal. Kim o? Davies. Davies'den etkili bir pas. Sakın kaçırma onu Badstuber. Sakın ona. Kayma önüne önüne. Kay önüne önüne. Yoksa o adam yapar ortaya gol atar. Söyleyeyim. İşte bu. Gareth Bale vurdu.
Yok canım öyle.
Neuer.
Her şeyi de yemeyiz yani. O kadar değil yani.
Ronaldo. Adam da kadroya gel ya. Bizim kadroyu söylemiyorum da. <laughs> Ronaldo var ya. Kadroya gel.
Vallahi Ronaldo önemli ya.
<laughs> Torre şimdi. Abi Ronaldo süper. Torre kullandı ama Badstuber oradan yok artık. Neuer. Yer mi onu Neuer? Yer mi onu Neuer? Eliyle başlattı. Riskli hareketler. Alaba, Alaba, Alaba verdi pasını. Neymar, Neymar geçti rakibini. Bir pas düşüncesi ama o kadar geç attı ki o pası.
Aa.
Hamşik ama orada Alaba var. Touch. Sporting Lisbon kullanacak taç atışını değerli izleyiciler. Aa! Onlardan mı çıkmış?
Hayır canım, ben kullanacağım.
Ramos. Saçma sapan bir yere pas verdi Ramos ve büyük bir tehlike bu.
Aa.
Büyük bir tehlike, geçmiş olsun. Geçmiş olsun değerli izleyiciler.
Niye geçmiş olsun ya?
Geçmiş olsun. Lukaku vurur gol olur. Ramos. Ramos Benzema'ya oradan oraya işte ben de yapıyorum onu gitmiyor.
Hadi ya.
<laughs> Şimdi Torre geçmiş olsun.
Aa.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun hocam.
Aa. <laughs> Doldu.
<laughs> İlker Yasin'e bağladı. <laughs> Ne oldu?
<laughs> Doldu. <laughs>
Dakikalar otuz üç. Gareth Bale topun gerisinde. Hakem topun gerisinde, Bale yok. <laughs> Hakem kullanacak.
Ha.
Bale kullandı şimdi. Orada vurdurtmayın, döndürtmeyin, vurdurtmayın.
Ya vur şuna, vur şuna.
İşte bu Neuer.
Eyvah, kaleci bastı ya.
Ama bas şey yapacaksın işte orada. Süper. Bir daha bassan fake yapardı. Carvajal. Carvajal. Müthiş geçti. Pogba. Oo, Pogba. Efsane hareketler Pogba'dan. Benzema'ya güzel pas. Aferin ama. Defans başarılı. Yaya Toure. Böyle daha güzel ya. Maç anlatıyorum ya. Carvajal. Bak çemkirmiyorum kimseye falan. Şimdi elli kere çemkirmiştim biliyor musun?
<laughs>
elli kere tükürmüştüm. Carvajal. Gol olsun bu. Carvajal verdi pası Benzema. Sen de ver pasını. Dön vur içeri. Ve vurdu, gol oldu, yok artık. LeBron James. Yok artık LeBron James değerli izleyiciler. Müthiş bir gole imza atıyor. Benzema. Karim Benzema hazır mı? Kafalar yalama olsun. Salla.
dört bir oldu ya.
Salla.
O ne ya?
Salla kafayı. Vallahi hiç beklemiyordum salla.
<laughs>
<laughs> Ronaldo gol geliyor değerli izleyiciler. Gol geliyor.
Nasıl gol o ya?
Ben hissederim bilirsin.
Aa.
Ben hissederim. Gol geliyor Neuer. Neuer'in eli armut topladı.
Aa.
dört iki riskli skor hocam. Ve bu maçı kaybedebilirsin yani. MyClub böyle işte.
E faul.
Abi daha dakika kırkmış ya.
Yedik golü. Daha ilk yarıda ya uzun oldu sanki bu maçlar, bir uzadı mı ne oldu? Yaya Toure verdi pasını ama Martinez işte bomboş pozisyonu ama işte geç basmasının şeysini şey yaptığı şey oldu.
Aa!
Toni Kroos, Toni Kroos, Yaya Toure çok kötü bir yere.
Oraya atmadım ki ya.
İşte öyle oluyor. Bana da öyle çok oluyor. Atmadığım yerlere pas atıyor. Ramos şimdi verdi pasını Toni Kroos. Toni Kroos geçmek istedi rakibini. Ne demek istedi? Geçer tabii ki. İki kişi birden peşinde ama Toni Kroos yanlış yere dönünce Toure'ye kaptırdı topu. Toure hızlandırılmış spiker modon. Ronaldo, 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 Carvajal, Ronaldo müthiş bir pas.
Abi, abi o ne?
Lukaku ama offside. Hakem yardımcısının uyarısını dikkate alıyor ve offside'dan o an direkt serbest vuruş kullanılacak değerli izleyiciler.
Aa!
Artık iki dakikalık uzatma işareti edildi ve uzatmaların son saniyeleri içerisinde Benzema'nın önüne doğru ama direkt kaleciye giden bir top oldu. De Gea kullanıyor şimdi degajını. İleri doğru hakem saatine baktı, düdüğüne baktı, saatini kontrol etti, düdüğünü kontrol edip saatine baktı. Değişik kombinasyonlar yaptı. <laughs> Hakem kafayı yedi. Şimdi Toni Kroos at bunu. Yap ortayı. Yap ortayı, bekleme. Nasıl kayıyor ölümüne. Ee, gitti o işte. Ah, bir kaydılar gitti.
Hadi ya.
kırk sekiz oldu, bitirmiyor pislik hakem. Bitirdi. İlk yarı bitti. Alaba'dan Neymar'a geçer o. Neymar oradan orta yapsın artık. Başka bir şey düşünmesin. Yapsın ortayı. Benzema var çünkü orada. Daha nereye gittin? Neymar içeri baktı. Neymar çok geç yaptı ortayı. Çok geç. Pas mı yaptın?
Korner.
Ne yaptın orada?
Yo şey orta yaptım.
Aa, kornel. Toni Kroos. Kötü bir orta. Kötü bir orta.
Ciddi mi?
Kötü bir orta.
Niye?
Kötü bir orta. Rakip için kötü bir orta. <laughs>
<laughs>
Ronaldo. Ronaldo.
Ne oldu?
<laughs> Topu tutamayan neyi ben İlker Yasin'e bağladım ya. <laughs> Böyle bir... Şimdi Martinez. Martinez döndü, enteresan paslar. Bakmadan paslar. Carvajal güzel paslaşıyor. Messi küçük enişte Pogba'ya verdi. Vurursa gol olur. <laughs> Ben kendime göre düşünüyorum.
<laughs>
Orta sahayı geçtim mi benim için vurursa gol olur. <laughs> Alderweireld. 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 Şimdi Gareth Bale. Müthiş bir pas. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. <laughs>
Niye geçiyor? <laughs> Niye geçiyorsun?
Hamşik. Hamşik içeri baktı. <laughs> Ramos. Geçmiş olmasın tabii ki. Alaba. Martinez'e verdi. Martinez pasını aktardı. Pogba. Saçma sapan.
Aa!
Geçmiş olsun.
Ay, abi bir dakika.
<laughs> Torre. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Değerli izleyiciler, saçma sapan işler görüyoruz. Geçmiş olsun. <laughs> Korner.
<laughs>
<laughs> Yaya Toure. Aa, korner değilmiş ya. Niye ben korner dedim?
Vallahi ben de korner zannettim.
Hakem şamşırdı. Dakikalar elli yedi.
<laughs>
Benzema alır mı onu, alamadı. Sen oyuncu değiştirebilirsin eğer istersen. Ramsey. Ramsey.
Ben niye değiştireyim ya?
Pala Ramsey verdi. Messi. Messi yürü Messi. Messi yürür Messi. Şimdi bir ara pası yapsa müthiş olur. Bastı ama geç ya işte, yürüdü iki adım daha. Mangala. Toure.
Verdi Hamşik. Orada bir faul var. Kim kime yaptı bilmiyorum.
Ben yaptım ya yanlışlıkla, kusura bakmasın.
Öyle mi?
<laughs>
Tamam, Alaba şimdi. Verdi pasını. Nani. Niye Nani? <laughs> Nani olaymış iyiymiş diye. Neymar şimdi döndü. Neymar ama çok gidiyorsun artık daha. Nereye gidiyorsun? Saha bitti.
Bastım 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 ya.
İşte öyle oluyor. Gene mi korner? La bir şey oldu burada.
Ha.
Arkadaş bende hiç olmuyor bunlar ya.
<laughs>
Şans faktörü gol. Şans faktörü gol gelişini oradan Hakan Balta. Yok mu analikteki Hakan Balta burada? Martinez vuramadı. Önünde kaldı top. Şimdi oradan gelişle vur artık Pogba'ya. Vur oradan Martinez. Vur oradan Pogba. Vur oradan Benzema gol olsun. beş olsun. Benzema vurdu, gol olmadı. Hayır hayır.
Ya dur, heyecan yaptık ya.
<laughs> Nasıl?
<laughs> Abi bak.
<laughs> Oğlum salla kafayı hazırlanıyordum. Gol geçmiş olsun. <laughs> Ramos geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Abi bu ne ya? Abi ben basıyorum ya. Yani ben basıyorum yani ya.
Ben sana dedim abi. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. dört üç oldu değerli izleyiciler. Olmadı. Sporting Lisbon. Benzema dokunamaz ona. De Gea. altmış sekizinci dakika bence oyuncu, oyuncuyu durdur da oyuncu değiştir.
<laughs> Öyle mi?
Değiştir değiştir abi. Hepsi öldü şu anda. Oynayamazsın onlarla. Yürüyemezler. Messi, Benzema tabii.
Ciddi misin?
Durdurma şey, dur şuna basalım biz. Şuna. Heh. Şimdi Martinez alamadı topu. Torre dört dört mü olacak yoksa? Güzel pas. Toni Kroos'tan müthiş pas. Alaba'dan müthiş pas. Şimdi Neymar'a. Neymar Alaba'yı görecek mi? Görmedi, Benzema'yı gördü işte. Farklı oynuyor adam. Benzema şimdi döndü içeriye. Sokuldu içeriye. Sokuldu içeriye. Verse pası gol olur. Verdi pasını, olmadı.
Verdim.
Olmadı işte, olmadı.
Verdim, verdim yani.
Oyuncu değiştir.
<laughs> Ha şimdi e bastık.
Oyuncu değiştir. Dur tamam.
Ha.
Oyun planı. Oyun planı abi.
Oyun planı.
Oyun planına girdik değerli izleyiciler. <laughs> Spiker devam ediyor.
E oyun planı.
Kadro.
Al sen çıkart al kimi istiyorsan.
Tamam peki. Dur şimdi.
Yani iyi adamı da çıkartma yani.
Şuradan.
Kimi çıkartacaksın?
Ya dur şimdi Toni Kroos çıksın. Yerine Gareth Bale yok, saçmaladım. Bir dakika. Messi çıksın abi, Messi.
Niye Messi çıksın ya?
Sen Gareth Bale'ı al. Bak beni dinle sen bir. Sen bir dinle beni.
Allah Allah.
Pogba çıkıyor. Ee, Pogba, Parti, Gareth Bale. Girecek adam yok zaten. <laughs> Girecek adam yok.
<laughs>
Baka var. Benzema yerine Baka'yı alalım mı?
Hayır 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 Benzema dursun abi.
Alıyoruz.
Hayır alma ya.
Alıyoruz.
Abi dursun.
Alıyoruz. Tamam, Neuer'in yerine.
Ya alma ya.
Tamam hadi abi. Bir oyuncu. Dolmadı. Hakkı değişiklik. Dolmadı. Sadece bir oyuncu değiştirdik. O da Gareth Bale. Evet. Şimdi korneri Toni Kroos kullanacak ve Gareth Bale değerli izleyiciler.
Ne abi basmıyor. Bir şey yapmıyor.
Bekle şimdi. Heh. Gareth Bale vuracak, gol olacak. Dikkatle izliyoruz. Kroos, Benzema vurdu. Olmadı. Neymar vuracak. Olmadı. Şimdi Lukaku. Ana ligde bize gelmedi Lukaku. Gelmek istemedi. Pissin sen Lukaku. Sen kimsin ya? TANTUNİSPOR bu kardeşim. Martinez verdi Pogba. Pogba verdi Carvajal. Carvajal verdi. Nerede hani Gareth Bale nerede ya?
Ramsey, Pala Ramsey, Ramsey gidiyor. Ronaldo'ya eyvah ama Badstuber geriye döndü. Çok riskli hareketler. Şimdi Pogba. Pogba verdi pasını Martinez'e.
Ee,
İnternet yine Jortingen. İnternet yine Jortingen. Bugün zaten Türkiye'nin genelinde bir internet problemi varmış. Bugün haberlerde vardı. Aa gitti. Önde olduğumuz maç.
ne oldu? Kimden?
Hiç bilmiyorum. Hiç belli değil.
Şş. Aa.
Hükümsüz sayabilir yani şunu.
Ben yendim abi.
Hükümsüz sayar. Gençler internet bir türlü barışmadı. Bizden mi kaynaklı, rakipten mi bilmiyorum ama e, sunucuyla bağlantı kesildi, oldu bu oldu. Bir maçı tamamlayamadık Ali Kerim hocamın şansına ama e, güzel maçlar oldu aslında. Goller de attı Ali Kerim Hoca.
Tabii canım.
Vallahi keyifliydi. Ben çok eğlendim. Önemli olan eğlenmek kardeşim, ne yapalım. Ne alabildik ne verebildik puan ya. <laughs> üç kere dört kere maç yaptık, bir şey olmadı. Bilmiyorum artık problem ne. Gençler dur hemen bir bakalım abi.
Hayda. Aldığımız maçta mağlup mu olduk?
Bak bugünkü yaptığımız bu bugünkü en son maçımızda dört ikilik maçta biz mağlup olmuşuz.
Olmaz ya.
Demek ki bizden kaynaklı bir problem varmış herhalde. Bilmiyorum artık. Bir önceki maçta haydan gelen huya gider gençler. Bakın bugünün özeti.
Evet.
Haydan geldi, huya gitti.
Hu'ya gitti. <laughs> Vallahi ya.
<laughs>
Ama öbüründe hiç maç yapmam olur mu? Öbüründe hiç maç yapmamıştık.
Ya belki de
Galibiyet vermişti. Bunda biz yeniyorduk yani.
valla belki de bizde problem vardı.
Yani biz zararlı çıktık yani. Bugün şu anda biz zararlıyız yani.
Ya orası öyle tabii. Port ayarlarıyla ilgili bir sıkıntı vardı belki de, bilmiyorum, bilemiyorum.
Neyse.
Önemli değil gençler. Ali Kerim hocama çok teşekkür ediyorum. Umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir. Önemli olan o. Sizleri çok çok seviyoruz. Ali Kerim hocanın...
Bu arada bir şey söyleyeceğim. MyClub düzelmiş. Gecikme öbür ha öbürü öbürü gibi değil yani.
Yok lan, PlayStation dörtte, P C'de çok var. Aynen öyle. Ali Kerim Hoca'nın Facebook fan sayfasına abone olmayı unutmayın gençler. Videolarımızı beğenin. Ondan sonra sese gelenler arasına katılmayı unutmayın. Eğer abone değilseniz mutlaka abone olun. Ayrıca TANTUNİSPOR forma çekilişimiz var. O videoyu da mutlaka izleyin gençler. Sizleri çok çok seviyoruz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi yaklaştır. Kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiler. Oğlum sevgiler ne lan? <laughs>
Format mı değiştirdim ben?
Senin yüzünden. Senin yüzünden oldu. Sevgiyle kalın. Bakın dikkatli izler misiniz? Dikkatli. Benim sabrim de... Aa.
İzlesinler Hasan abi bir dikkatle.